Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kıymetli hocalarım, biz Riyadu Salihin dersimizden dört yüz kırkıncı hadise, estağfurullah, biz Riyadu Salihin dersimizden kırk dördüncü hadisi şerifimize gelmiştik. Bu okuyacağımız hadis fevkalade Ebu Talha radıyallahu teala anhu'nun evladının vefatıyla ilgilidir. Ebu Talha kimdir? Allah Resulü Medine'ye hicret ettiklerinde kendileri başta Müslüman olmazlar. Hazreti Enes'in annesi Ümmü Süleym. Bu Ebu Talha müşrik iken Hazreti Enes'in annesi Hazreti Enes'in annesine evlilik teklifinde bulunur. Hazreti Enes'in annesi dul kalmış bir hanımefendiydi. Kocası bizim bildiğimiz bu Boğaz savaşları var. Orada kendisi ölmüştü. Bundan mütevellit annesi dul kalmıştı. Hazreti Ümmü Süleym müşrik olan Ebu Talha'ya dedi ki, benimle evlenebilmen için mehir olarak dedi ki İslamiyetini ortaya koy. Müslüman olursan senden hiçbir şey istemeksizin evlenirim. Ve Ebu Talha başta zorlansa da düşündü, taşındı, sonra Müslüman olmaya karar verdi. İslamiyet'e çok muazzam hizmetleri olmuş. Ciddi anlamda İslamiyet'e güzel destekleri biz hadislerde görüyoruz. Ve Hazreti Enes'in övey babasıdır. Hazreti Enes'in övey babasıdır. Hadislerde sıklıkla göreceksiniz. Hazreti Enes Ebu Talha. Hazreti Enes diyor ki babam Ebu Talha beni gönderdi. Yani övey babam. O meseleyi karıştırmayalım. Şimdi Ebu Talha bir yolculuğa çıkıyor. Hikaye güzel. Geldiği zaman çocuğu vefat etmiş. Tabi geldiği gün vefat etmiş. Eşi ona diyor ki, Ebu Talha kendi eşi Ümmü Süleym'e diyor, evladım nerede? Tabi eşi direkt ona söyleyip korkutmak istemiyor. Güzel kokular sürüyor. Güzel elbiseler giyiyor. Kendini tezyin ediyor.
Ve diyor ki çocuğumuz huve esken makan, olduğundan daha şu an sakindir. E, ölmüş ya, ölmüş insan daha sakindir. E, kocası anlamıyor, zannediyor ki çocuk yatıyor, rahatsız etmek istemiyor. Sonra Ümmü Süleym onunla geceyi geçiriyor. Sabah olunca çocuğumuz vefat etti diyor. Ve Ebu Talha radıyallahu teala anhu önce rahatlatıyor, yemek veriyor, bir akşam onunla geçiriyor. Çünkü yolculuktan gelmişti. Sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gidiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, akşam eşinle bulundun mu? Evet ya Resulullah, geceyi onunla geçirdim. Allah Resulü diyor, dualarda bulunuyor. Bereketle, güzellikle, esenlikle bunun bir çocuğu oluyor. O çocuğunu Allah Resulü bizzat kendisi isimlendiriyor. Onun ağzına kendi ağzında çiğnediği hurmayı koyuyor ve bu Abdullah'ın neslinden dokuz tane alim dünyaya geliyor. Dokuz tane alim dünyaya geliyor. Hadis odur. Buyurun. An Enes radıyallahu teala anhu kâle kâne ibnun li Ebi Talha. Ebu Talha için bir evlat vardı. Radıyallahu teala anhu. Bu çocuk yeşteki hastalanmıştı. Yani şekvada bulunuyordu. Feharaca Ebu Talha, Ebu Talha uzun bir yolculuğa çıktı. Fekubida sabiyyu, tabi dönerken çocuk kabzedildi. Yani vefat etti. Felemma raca'a Ebu Talha, Ebu Talha eve dönünce kâle şöyle dediler. Ma faale ibni. Tabi çocuğu yeni vefat etmiş. Yoksa Ebu Talha yolculuğa çıkıp çocuk ölmüş, onun eşi hanımı da çocuğu on beş yirmi gün bekleterek o şekilde değil. Çıkıyor, eve gelme esnasında büyük ihtimalle ya o gündür ya da birkaç saat sonradır çocuğu vefat ediyor. Diyor ki ma faale ibni, çocuğum ne yapıyor? O da diyor ki kâlet Ummu Süleym ve hiye Ummu Sabi. Ummu Süleym yani çocuğun annesi şöyle dedi. Huve eskenu ma kan. O olduğundan daha sakindir. Yani şu an çok sakindir. Yani o öldüğünü kastediyor ama ona hissettirmek istemiyor. Çünkü direkt söyleyip de moralini bozmak istemiyor. Bunu unutmayın. Allah Resulü'nün adeti olduğu gibi sahabe-i kiramın da adetiydi. Uzun yolculuktan koca geliyorsa bir hanım ona yemek yapar. Suyu sıcak tutar, onunla zaman geçirir ve böylece hakkını eda etmiş olur. Resulullah hadisi şerifinde de bunu ifade ediyorlar. Onun için Araplarda yolculuktan gelen insanlara ciddi bir önem verilirdi. Ve Fekarrabat ileyhi'l aşa, ona yatsı vaktidir. Ona yemeği yakınlaştırdı, ikram etti. Feteaşşa ve o akşam geceledi. Feteaşşa gecelediler. Beraber zaman geçirdiler. Sümme asabe minha, sonra Ebu Talha kendi eşine isabet etti. Yani cima demektir. Kinayettir cimadan. Zaman geçirdiler. Felemma faraga, cimadan feragat edince, yani birliktelik bitince, kalet Ummu Suleym dedi ki varus sabiyye, çocuğu götür defnet. Çocuğu defnet. Felemma asbaha Ebu Talha, Ebu Talha sabah vakti gelince, sabahlayınca, Eta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme gelip fe akhbara ve haber verdiler. Ya Resulallah, yolculuğa çıktım ve şöyle bir çocuğum vefat etti. Allah Resulü diyor, E'rastumul leyle, akşam eşinle geceyi geçirdin mi? A'raz arusa Arapçada diyorlar. Normalde damat demektir. A'rastumul leyle o şeye, zifafa bir, cimaa bir kinayettir. Geceyi beraber geçirdiniz mi? Kâle naam. Allah Resulü dedi Allahümme barik lehuma. Ellerini kaldırdı. Ya Rab, onlar için dünkü geceyi bereketli kıl. Fevaladet gulâmen, bir çocuk o geceden mütevellit, o gece sebebiyle, o geceden gelen birliktelikten dolayı dünyaya geldi. Dokuz ay sonra. Fekale li Ebu Talha, Ebu Talha Hazreti Enes anlatıyor. Ebu, fekale Enes'e dönüyor. Enes radıyallahu teala anhu bana dedi ki, kim bana dedi? Övey babam Ebu Talha. İhmiluhu, övey kardeşini, bu bebeği al. İhmiluhu, taşı kucağında, hatta te'ti bihin nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem. Peygambere gelene kadar. Ve ba'ate ma'hu temerat bi temeratin, ve diyor çocukla beraber birkaç hurma da bana verdi. Neden? Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme getirilen çocuklara, damaklarına o hurma Allah Resulü çiğnedikten sonra sürerdi. Çocuk da böyle ilk Allah Resulü'nün karnından ya da ağzından çıkan bereketi kendi karnına boşaltmış olurdu. Fekale Allah Resulü dedi, eme'ahu şey'un, onunla beraber bir şey var mı çocukla? Dedi evet. Naam temarat, birkaç hurma. Fe'ahadaha nebiyyü, Peygamber aleyhissalatu vesselam kendileri aldılar. Femedaga, ağzında Allah Resulü iyice çiğnedi. Hamur misali gibi. Sonra sümme ehazaha min fihi, onu kendi ağzından aldılar. Fecealaha fi fi as-sabiyye, çocuğun ağzına kıldılar. Çocuğun ağzına koydular. Sümme hannekehu, sonra tahnik etti sallallahu aleyhi ve sellem. Tahnik ne demektir?
Damağına sallallahu aleyhi ve sellem parmağıyla bu şekilde sürdü. Çünkü niye? Dişleri yok. Dişleri tarafına sürüyor. Özellikle damak tarafına sürüyor. Ve ve semmâhu Abdullah. Ona Abdullah ismini koydular. Ahabbel esmai ilallahi Abdullah ve Abdurrahman. Allah Resulü buyuruyor. İsimlerin Allah'a en sevimli olanı Abdullah ve Abdurrahman isimleridir. Ne güzel, ne güzel maşallah. Ve fi rivayetin kısmı çok önemlidir. Normalde rakamlar haricindeki rivayetleri söylemeyiz. Çünkü e, o rivayetler farklılık açısından İmam Nevevi zikrediyor. Biz de derse, derste saamet, bıkkınlık böyle bir e, uzunluk olmasın diye söylemiyoruz. Ama burası önemlidir. Kale İbn-i Uyeyne, İmam-ı Şafii'nin hadis hocası Sufyan İbn-i Uyeyne şöyle bir ekleme yapıyor. Fekale racul minel ensar, ensardan biri bize haber verdi. Feraeytu tis'ate evladin, dokuz tane çocuk gördüm. Kulluhum kad qara'ul Kur'ane, hepsi de Kur'an'ı okumuş kişilerdi. Yani min evladi Abdullah el-Mevlud, bu doğan Abdullah'ın çocuklarından. Subhanallah. Allah Celle Celaluhu bizlere de böyle salih evlatlar nasip eylesin. Amin. kırk beşinci hadise gelelim. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâle Leyse şedidu bis-sur'a. Kuvvetli olan bis-sur'a güreşte yenen değildir. İnneme şedid, kuvvetli olan ellezi o kimsedir ki yemliku nefsehu, nefsine sahip olur, malik olur indel gadabi, kızma esnasında. Leyse şedidu bis-sur'a inneme şedidu lezi yemliku nefsehu indel gadabi. Mükemmel bir hadis. Müslümanlar bu hadisi uygulasalar hiç kimse kimsenin gönlünü kırmamış olur. Ravahul İmam el-Bukhari ve ravahul İmam Müslim. kırk altıncı hadis. An Süleyman bin Surat radıyallahu teala anhu kâle. Kuntu calisen ma'an nebiyyi. El-Edeb-ül Mufrad'da geçenlerde okuduk. Peygamberle beraber diyor oturmaktaydım. Kim? Süleyman bin Surat adındaki sahabe. Ve raculani yestebbani. Birbirlerini sövmekte olan iki adam var idi. Ve ahaduhuma kad ihmarra vechuhu. Onlardan birisi yüzü kızarmıştı. Ve entefehat evdacuhu, ve şakaklarında, boğazında bulunan damarlar da şişmişti. Böyle sinirden. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular.
İnni le'a'lemu kelimeten. Öyle bir kelime biliyorum ki lev kâleha. Şayet sinirlenen adam o kelimeyi söylerse lezehebe anhu ma yecid. Kendisinde bulunan durum geçecektir. Lev kâle a'udhu billahi mineşşeytanirracim. Şayet bu kelimeyi söylerse Allah Teala'ya sığınırım racm edilmiş şeytandan, zehebe minhu ma yecid, onda bulunan o kızgınlık ve o hal, o hastalık geçer. Fekalu lehu, bu sahabe-i kiram yanında bulunan birkaç kişi gittiler, o adama haber verdiler. Dediler ki peygamber şöyle buyurmuş sallallahu aleyhi ve sellem: Taavvez billahi mineşşeytanirracim. Allah Celle Celaluhu'ya sığın racm edilmiş şeytandan. Tabi başka bir rivayette adam diyor ki وَمَا بِي مِنْ cunûnin. Bende delilik mi var? Ben deli miyim bu nasihati bana ediyor. İmam Nevevi Minhaç adındaki kitabında bu adamın münafık olma olasılığı var. Çünkü Resulullah'a bu denli edepsizliği ve terbiyesizliği yapacak hiçbir sahabe yok. kırk yedinci hadis. An Muaz bin Enes radıyallahu teala anhu enne nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Çok güzel bir hadis. Diyelim ki sinirlendiniz. Gücünüzün yetebileceği bir adama gücünüzü gösterebilme imkanınız da var. Ve buna rağmen gazabınızı, kininizi yutuyorsunuz. Ne mükafat var? Çünkü bu çok zor bir durumdur. Hani gücün olmayan adama karşı sinirlendin, yutarsın. Ama gücün yetecek adama karşı yutman sana ne tür bir mertebe ve derece kazandırır. Mükemmel. Men kezama gayzan, kim kinini, gazabını yutarsa, ve huve kadirun ala en yunfizahu, onu gerçekleştirmeye gücü yettiği halde, kim gazabını ve kinini yutarsa, da'allahu ala ru'usil halaik yevmel kıyame, Allah Teala kıyamet gününde ala ru'usil halaik, yaratılanların başında onu çağırır. Herkesin gözü önünde çağırır. Hatta yukhayyiruhu minel huril ayn. Çünkü herkesten önce çağırması, seni muhatap alması mükemmel bir mertebedir. Hatta diyor Allah Teala onu huri'inden istediği hanımefendiyi tercih etmek ve tercih etmemek arasında serbest bırakır. Yani Allah Teala huri'in hanımefendiler arasında istediğini almaya onu muhayyer kılar.
Yani bu Allah Teala'nın vermiş olduğu bir vaattir. Çünkü Resul-i Ekrem Aleyhissalatu vesselam وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ اِلَّا وَحْيٌ يُوحَى وَعَلَّمَهُ شَد۪يدُ الْقُوَى diye buyuruyorlar. Bunu da İmam-ı Tirmizi, İmam Ebu Davud rahimehullahu teala rivayet ediyorlar. Daha önce anlatmıştık. Hazreti Zeynül Abidin'in kölesi ona tepsi üzerinde çorbayı getirirken döküyorlar. Tabi sinirlenen Zeynül Abidin kölenin ağzından çıkan şu ayetle karşılaşır, mukabil olur. İnnellezîne yunfikûne vellezîne ellezîne yunfikûne fis-sarrâi ve'd-darrâi vel-kâzimînel gayza vallâhu yuhibbul muhsinin. Onlar ki darda ve rahatlıkta infakta bulunurlar, kinlerini yutarlar, iyilikte bulunurlar. Ve Hazreti Zeynül Abidin kızgınlığını yutuyor, ona kızması gereken yerde hemen geri alıyor ve onlar darlıkta ve bollukta infak ederler. Ve kendileri de o köleyi azat ederler. Böylece ihsanda da bulunmuş oluyorlar. Ve Hazreti Zeynül Abidin oracıkta ayet-i kerimeyi gerçekleştirir. Subhanallah. Hazreti Peygamber Ebu Zerre bir köle hediye ediyor. Diyor ki bu köleye iyi davran. Namaz kılan birisidir. Sonra diyor kölen ne yapıyor? Azat ettim ya Resulallah. Neden? E diyor çünkü sen ona iyi davran dedin. Ona iyi davranmak azatlıktan daha iyi bir muamele olmayacağını düşündüğümden ötürü azat ettim. İlginç. Subhanallah. <laughs> kırk sekizinci hadis. Enne raculen kâle linnebi. Bir adam Peygamber aleyhissalatu vesselama dediler. Tabi bu adamın Ebu Derda olduğu söylenir. Çünkü sinirli bir şahıs, şahıstır. Avsini ya Resulallah, yanına geldim bana nasihatte bulun. Bana bir, bir, bir şeyler vasiyet et, uygulayayım ömrüm boyunca. Allah Resulü la tagdab, kızma. Tabi kendisi Resulullah'a bana nasihat et derken orada zaten sinirli bir şekilde söylüyor. Fıtratı öyledir zaten. Allah Resulü de kızma deyince zannediyor ki Allah Resulü şimdi diyor kızma. Biraz sakin oluyor, sonra diyor ya Resulallah e, bana nasihat, Allah Resulü kızma diyor. Ya diyor ben sinirli değilim. Neden ikide bir bana öyle söylüyor? Sonra diyor ya Resulallah ömrüm boyunca uygulayabileceğim bir şey bana nasihat edin. Allah Resulü diyor kızma. He. Sonra anlıyor ki Allah Resulü diyor ki sana özel nasihatim ömrüm boyunca uygulayabileceğin kızmamak.
Çünkü Allah Resulü'nün güzelliğidir, psikologtur zaten. Her insana aynı nasihati etmez. Aynı adam gelir, ona der ki anne babana iyi davran. Aynı adam gelir, başka bir adam gelir, cihad et. Başka bir adam gelir, kızma. Başka bir adam gelir şöyle. Başka bir adam gelir, sen infakta bulun. Herkese göre bir cevap veriyor. Tabi Allah Resulü ona gelen insanları tanıyor. Hayatlarına vakıftır. Ondan ötürü ona göre bir pay yapıyor. Yoksa çölden gelmiş sallallahu aleyhi ve sellem durumuna vakıf değilse direkt şöyle böyle emirler ya da nasihatler yağdırmazdı. Resulullah ya diyor yanımızda kal bir müddet, sonra sallallahu aleyhi ve sellem diyor o kimdi o gün bizden nasihati istedi. E, o arada onu çözmeye çalışıyor. Sonra ona nasihati yapıyordu. Bizim gibi değil. Buradan geçen bir adam hele hoca bana böyle yetecek bazı nasihatler, biz de hemen bizim torbamızda ne kadar ayet hadis varsa döküyoruz. Şöyle ol, böyle ol, böyle olmak gerekiyor, şöyle olmak gerekiyor. Bilmiyoruz yani. Diyerek böyle dökülüyoruz. Şimdi gelelim. Allah Resulü diyor la tagdab, kızma. Faraddada miraran, kerelerce tekrar ediyor. Allah Resulü diyor la tagdab, kızma. Hatta başka bir rivayette la tagdab tedhulul cenneh. Kızma, cennete girersin. Ravahul İmam el-Bukhariyyü rahimehullahu teala. Allah Resulü kızma ahlakına, fıtratına sahip olmuş olsaydı etrafında insanlar toplanmazdı. فَبِمَا رَحْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. Sen katı kalpli bir peygamber olmuş olsaydın, tabi Allah'ın rahmeti sebebiyle diyor öyleyse, لَنْفَضُّ مِنْ حَوْلِكَ, etrafında insanlar dağılır, hiç kimse kalmazdı. Onun o mükemmel ahlakı herkesi yanında bırakıyor. Mesela Zeyd bin Harise Kelb kabilesine mensuptur. Onun annesi misafirliğe giderken birkaç soytarı çete baskın yapıyorlar. Zeyd bin Harise'yi getiriyorlar. Mekke-i Mükerreme'de panayırlarda satıyorlar. Hazreti Hatice'nin yakınlarından birisi satın alıyor. Hazreti Hatice'ye hediye ediyor. Hazreti Hatice, Hazreti Peygamberle evli olması hasebiyle Hazreti Peygamber öyle bir vuruluyor ki Zeyd bin Harise, Hazreti Hatice diyor ya Resulallah benim kölem ama sen daha çok ona hizmet ediyorsun ve senin daha çok hizmetini yapıyor. Bu nasıl oluyor? Benim midir, senin midir? Böyle bir taltifte bulunuyor. Sonra sallallahu aleyhi ve sellem diyor gel bunu azat edelim. Evlat edinelim. Ve sonra babasıyla amcası öğreniyor ki Mekke'de Hazreti Muhammed'in yanında. Tabi o zaman Hazreti Peygamber nübüvvet almamış, peygamber olmamış. Daha küçücük, daha küçüktür. Çünkü Hazreti Peygamber Hazreti Hatice ile yirmi beş yaşındayken evleniyor. Ve Zeyd bin Harise'nin babası geliyorlar. Sallallahu aleyhi ve sellemin yanına. Allah Resulü diyor ki bana hiçbir şey verme. Yani çünkü ciddi bir para teklif ediyor. Allah Resulü diyor hayır almıyorum. Çocuğun gelsin buraya. Beni tercih ederse gidersen, seni tercih ederse para vermeden alırsın gidersin. Çocuk geliyor, babasına bakıyor, peygambere bakıyor. Babacım diyor senden daha iyi bir muamele ve daha iyi bir tavır ve ahlak peygamberden görmem hasebiyle onu tercih ediyorum. Çünkü o da beni sizden daha çok seviyor. Ve böylece onu tercih ediyorlar. Allah Resulü Beni Mustalık gazvesinde Haris bin Ebi Dirar'ın kızı esir aldıklarında ona bir teklifte bulunuyor. Gel benim ile evlen, seni azat edeyim. Hazreti Cüveyriye, ismi Meymune'dir. Allah Resulü Cüveyriye yapıyor. Sonra babası geliyor. Aynı durumu o da görüyor. Babası geliyor. Beş tane güzel at, mükemmel atlar. Ama gelirken yolda iki tane kıyamıyor, saklıyor, vadide bağlıyor diyor. Muhammed'e üç tane yeterlidir. Diyor ben bu atları vereyim, kızımı geri alayım. Allah Resulü'nün yanına geldiği zaman sallallahu aleyhi ve sellem diyor, Haris bin Ebi Dirar, o sakladığın iki ata ne oldu? Nasıl, sen nereden biliyorsun? İki evladım yanımdaydı ve olduğu gibi yanına geldi. Kimse bilmiyordu. E diyor ben peygamberim bilirsin diyor. Haris bin Ebi Dirar etkileniyor ama yediremiyor kendine çünkü bir lider. Kızı getiriliyor. Allah Resulü diyor hayır. Kızın seni tercih ederse atlara da gerek yok. Alır gidersin. Babacığım diyor ben Muhammed'i tercih ediyorum. O gün o hanımefendi Resulullah'ı tercih ettiği için yüzlerce sahabe-i kiramın elinde esir bulunan kadınlar onun kabilesinden hepsi azat ediliyor. Hazreti Ayşe diyor kabilesine, ailesine hayır getirme noktasında bu kadından daha üstün olanı bilmem. Ve o da Allah Resulü'nü tercih ediyor. Yani iyi muamele yabancıyı dahi sana akraba yapar, yakınlaştırır. O denli yani. Öyle böyle değil. Çünkü Allah Resulü diyor eddinu huvel muamele. Din muameledir. Eddinu husnul huluk. Din güzel ahlaktır.
kırk dokuzuncu hadis. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ma yezalul belâ'u. Bela zail olmaz, başa gelmekten asla caymaz ya da asla geri kalmaz. Bil mümini, mümin erkeğe, mümine bacımıza ya da bir hanımefendiye, Müslüman bir hanımefendiye. Bela Müslüman olan erkek, Müslüman olan bayanın başına gelmekten zail olmaz. Fi nefsi ya bedeni noktasında, ve veledi ya çocuğu noktasında ya da malı noktasında, ve malihi ya da malı noktasında sürekli başına belalar gelir. Sürekli imtihan üzeri imtihan. Peki neden? Hatta yalkallah ve ma aleyhi hatiye. Ta ki Allah Teala'yla hataları olmadığı halde karşılaşana dek. Yani üzerinde bir hata olmadan Allah Teala'nın huzuruna gelip cennete girsin diye. Onun için bu dünyada sürekli imtihan üzere imtihan. Allah Resulü diyor ki sizden kim çok belalarla imtihan olursa beni hatırlasın. Çünkü benden daha çok çeken yok. Felyeskurni diyor. Felyeskur bi musibe diyor. Subhanallah, Darimi'de geçiyor. Bu da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ifade ettiği çok güzel bir hadis. Ravahul İmam Et-Tirmizi. ellinci hadiste duralım. Çünkü e, o hadisimiz çok güzeldir. Hazreti Ömer'le ilgili bir meseledir. Hazreti Ömer'le ilgili meselelerde kendimi tutamıyorum. Biraz daha uzatmam e, hasebiyle burada duralım. E, Ali İbn Abbas radıyallahu teala rivayetinde duruyoruz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.